Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün ilk defa anlatarak oynamayı deneyeceğim. Dün bir tane video paylaşmıştım satrançta oynarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor diye. Bugün onu uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım. Ben kendimde de bunu oturtmaya çalışıyorum. Yarım alim insanı dinden edermiş. İnşallah öyle bir durumumuz olmaz. Dün bahsettiğim kuralları maçın yanına koydum ekranda. Hamle yapmadan önce oradan bakacağım. Neler yapmam gerektiğini hatırlamaya çalışacağım. Çünkü maçın içinde unutabiliyoruz yani bunları. Tabii ki anlatarak oynayınca daha çok hata yapabiliyoruz yani benim seviyemde özellikle. O yüzden kolay bir boz seçtim. İnşallah yenilmeyiz. Hadi başlayalım. İlk kuralımız neydi? Merkeze taşlarımızı yerleştirmek. Merkez kontrolü. Atı file çıkıp kısa rok yapmak. Merkeze taşlarımı yerleştirmeye çalışacağım en başta. Prensiplere bağlı kalarak oynamaya çalışacağım. Ben bu aralar D4 açılışını öğrenmeye çalışıyorum. Daha pozisyonel, daha uzun vadeli açılışlar. Ama daha taktiksel, daha açık konumlar isteyenler için ve kendini daha çok geliştirmek isteyenler için E4 daha iyi bir açılış. Piyonumuzu E4'e sürüyoruz ve bu iki karenin kontrolünü alıyoruz. Rakip de E5 sürerek o da buraları kontrol etmeye çalıştı. Tekrar hatırlayalım kuralları. Atı file çıkıp kısa rok yapmak. İlk önce şah tarafındaki atımı çıkmam mantıklı. Hem de piyonu isteyerek geldiğim için bu piyonu korumasını istiyorum rakipten. Tamam. O da atla piyonu korumayı tercih etti. Bu arada bu kısım ücretli mi tam bilmiyorum. Chess.com'da öğren bölümünden analize tıklıyorsunuz. Orada alttan bilgisayara karşı pozisyonu tamamla var. Her hamleyi de buradan görebiliyorsunuz yani çok güzel. Sizin oynadığınız ve rakibin oynadığı her hamlenin güzel mi kötü mü olduğunu buradan görebiliyorsunuz ve ne kadar üstünlük verdiğini de buradan görebiliyorsunuz. Burada kuralları tekrar hatırlayalım. Atı file çıkıp kısa rok yapmak, taşları aktif karelere yerleştirmek, taş gelişmek. Şimdi rakibin ne istediğine de bakacağız ama tabi buralarda şu an bir şey istemiyor. Ben normal İtalyan açılışıyla devam edeyim. Bu kare filimiz için gerçekten güzel bir kare. Şimdi burada hemen saldırı planlayabiliriz ama şahımız güvensiz olur. Yani biz bir şeyler kovalayana kadar rakip buradan gelip burayı patlatabilir mesela. O yüzden atı fili çıkıp rok yapıyoruz. Şahımızı güvenlik altına alıyoruz. Rakip piyonu sürdü. Şimdi rakibin ne yapmak istediğini anlamaya çalışabiliriz şu anda. Rakip piyonu sürdü. Filin önünü açmak istiyor. Ben kuralların kafamızda oturması adına her seviye için en doğru olabilecek hamleleri oynamaya çalışacağım. Burada en iyi hamleye aldanmayın. Çok milimetrik farklar olsa da her zaman bilgisayar gibi oynayamıyoruz tabii ki de. Pratik olarak bu fark bizim için çok bir şey ifade etmiyor yani. Siz de hamlelerinizi kontrol ederken hani 0.05'lere çok takılmayın. Rakibin ne istediğine bakalım. Bunu açmaza aldığı zaman ve buraya geldiği zaman buradan benim piyon yapımı bozabiliyor galiba. Rakip filini buraya geldiği zaman, atını da buraya geldiği zaman bana bir tehdit oluşturuyor mu diye bakmamız gerekiyor. Bu karelere geldiği zaman zaten bir şey istemiyor.
Mesela filini buraya çıktığı zaman vuruyorum. Vurduğu zaman piyon yapısı bozulmuş oluyor. Şah tarafı zayıflıyor. Ben normal gelişim hamlelerime devam edeyim. Şimdi burada atımı gelişmek istiyorum. Atım için burası güzel bir kare olabilir. Kurallarda taşları aktif karelere yerleştirmek var. Tamam, at CI C3 en iyisiymiş. <clears throat> C3 en iyisiymiş. Yani C3 sürüp burayı tehdit etmek en iyisiymiş. Çünkü şöyle göstereyim. Şimdi C3 sürdüğümüz zaman mesela ondan sonra burayı tehdit ediyoruz. Alamıyor burayı. Sonra biz burada biraz alan kazanmış oluyoruz. Ben daha demin gösterdiğim gibi yapayım. Böyle oynamıştık. Tamam. Rakip gelişime aykırı bir hamle yaptı aslında. Bence atını çıkıp rok yapması lazımdı. Buradan mesela buraya saldırabiliyor muyuz? Bir bakalım hemen. Açılış neredeyse bittiği için artık şah çekiş alış tehdit hamlelerine bakabiliyoruz. Aynı zamanda da rakibin hamlelerini anlamaya çalışacağız. Rakip buraya gelerek ne istiyor olabilir yani? Bu piyonu sürüp bunu sürmek istiyor olabilir mesela. Bunun önünü açmış olabilir. Buraya gelirse şimdi atını mesela vezir, mesela atını şah kanadına transfer etmek istiyor olabilir. Ama oradan bize bir tehlike görünmüyor. Ben buna kızarmış ciğer saldırısı deniyordu galiba. Ben şimdi atımı buraya geldiğim zaman burayı istiyorum. Rakip nasıl tutacak mesela? Rakibin bir tehdidi olmadığı için ben kendi planlarıma odaklanıyorum şu anda. Atı buraya çıkıp burayı istemek bana çok güzel geldi şu anda. Hemen bakayım engel olabiliyor mu? Burayı sürse yiyorum. Atla yese yiyorum. Vezirle yiyemiyor çünkü atla yiyorum. Burada mesela taş kazanıyoruz muhtemelen. Atımı buraya geldim bakalım. At G5 iyiymiş. A4 en iyisiymiş. Ben artı birlik bir hamle yapmışım ama 1.30'luk bir hamle daha varmış mesela. Bunları siz de inceleyebilirsiniz. Tahmin ettiğimiz gibi piyonunu sürdü rakip. Bunu piyonla almak mantıklı diye geliyor bana. Şimdi rakipten hata geldi. Gördüğünüz gibi mesela 7 hamle yaptık. Biz prensiplere bağlı kalarak oynadık. Rakip durduk yere bir feda yaptı. Şimdi buradan bir şey çıkıyor mu diye bakalım. Mesela biz bunu yediğimiz zaman tekrar şah çekip başka bir taş alamıyor. Rakip piyon aldı, filini verdi, bir hata yaptı. Bunu kaleyle almanın hiçbir yanlış tarafı gelmiyor bana. Bunu kaleyle alacağız. En iyisiymiş zaten. Artı 6 üstün, artı 6 üst üst şu anda. Buradan mesela direkt burayı da isteyebiliyorum. İlk önce rakibin oynadığı hamleye bakalım. Rakip veziri buraya gelerek ne istiyor olabilir? Piyona saldırmıyoruz. Piyonu korumak istemedi.
Vezir D6 rakip için hataymış mesela. Artı 10 bize yazıyor. At F6 oynaması en iyisiymiş. İnşallah yanlış bir şey söylemiyorumdur. Çok dikkat ediyorum gerçekten söylediklerime. Bir yandan da videonun çok uzun olmaması için uğraşıyorum. Şimdi rakip oynadı. Kaleyi buraya aldıktan sonra, yani bir önceki hamlede kalemizin önü açıldı. Şimdi pozisyon değiştiği için şah çekiş alış tehditlere bakabiliriz mesela. Buradan şah çeksek. Şah çekip yiyoruz. O da yiyor. Mesela burada bir kazanç yok. Vezirle şah çekemiyoruz. Kaleyle şah çekemiyoruz. Şimdi şah çekişlerden bir kazanç hamlesi göremediğim için alışlara bakacağım. Şah tekniğinde ilk önce şah çekişlere bakıyoruz. Bir kazanç bulamazsak alışlara bakıyoruz. Alışlarda da tahtada bir kazanç göremezsek tehditlere bakıyoruz. Tehdit şahmat istemek olabilir ve taş istemek olabilir. İki türlü tehdit var benim bildiğim. Kaleyle burayı vurabiliyoruz. Atla burayı vurabiliyoruz. Şimdi atla burayı vurursak buradan ver veziri ver kaleyi diyoruz mesela. Nasıl engel olabiliyor? Hemen bir bakalım. Rakibimiz bize göre zayıf olduğu zaman duygularımıza aldanmamamız gerekiyor. Çünkü insanoğlu böyledir yani. İnsanın bu genetiğinde var. Hemen rakibi küçümsemek. Yani bunun çok kibirle alakası yok aslında. Hemen vücudumuz, beynimiz kendine güç tasarruf moduna alıyor belki de. Daha konforlu olmak için, yani çok çalışmamak için. Ben duygularımdan arınmaya çalışıyorum şu anda. Rakibi hiç küçümsemiyorum. En iyi hamleyi bulmaya çalışıyorum tekrardan. Şah çekiş bulamadım. Şimdi alışlara bakacağım. Burayı almak güzel geldi. Ama burayı kaleyle alırsam buradan da mesela şahmata benzer şeyler isteyebiliriz. Sonra buradan da şah çekebiliyoruz burayı alırsak mesela. Burayı kaleyle alalım bakalım doğru muymuş? Tamam. Mesela kaleyle almak hataymış. Buradan şah çekip ne yapabiliyor? Hadi şahımızı köşeye kaçmak daha güvenli muhtemelen. Kaçtık bakalım. Hemen rakip rok atmak istiyor. Pozisyon değiştiği için tekrardan şah çekişlere bakacağım. Saçma da olsa ilk önce şah çekişlere bakıyorum. Şah çektim. Kalemi yemek zorunda. Vezirle şah çektim. Atı kapatırsa yiyemiyorum. Ama atı açmaza alabiliyorum mesela. Yani çok da mantıklı gelmedi. Mesela buradan da şah çekebiliyoruz. Onu da hemen kontrol edelim. Şah çektiğim zaman yemesi iyi diye anlıyorum. Çünkü kaçarsa zaten buradan bir şeyler isteyebiliriz. Şah çektiğim zaman yerse Buradan şah çekiyorum. Yiyor. Burada da bir kazanç göremedim. Şimdi ben burayı istersen peki buradan ver şahmatı dersem alış hamlelerinde de bir kazanç görmediğim için tehditlere bakıyorum. Tehditin veziri buraya gelip buradan şahmat istemek. Rok atarsa açmazı alıyorum. Ondan sonra bu atı kazanabiliyorum sanırım. Videonun çok uzun olmaması için çok fazla hesap yapmayacağım. Yani aklıma gelen hamleleri oynayıp size buranın çalışma mantığını da göstermek istiyorum. Hadi böyle oynayalım bakalım. Vezir F3 iyiymiş. Mesela D3 en iyisiymiş. Burayı sürüp mesela filin yolunu açmamız gerekiyormuş. Yine şah çekişlere bakıyorum. Şah çekiş görünmüyor burada. Taşlara bakalım. Mesela burayı alabiliyoruz. Burayı alabiliyoruz. Burayı aldıktan sonra atla alırsa eğer bir tuzağımız görünmüyor. Tekrardan mesela ben bu hamleyi oynayayım. Kaleyle yerse vezirle şah çekiyorum. Şahın kaçacak yeri yok. Fili kapatmak zorunda diye görüyorum şu anda. Fili yiyip şah çekiyorum. Ve mat oluyor galiba. Yine çok uzatmadan hemen bir deneyeyim. Normal şartlarda mesela hemen piyonumuzu sürüp taşlarımızı aktif karelere yerleştirmemiz gerekiyor. Ama ben burada bir şahmat fırsatı olabileceğini düşündüğüm için ve taş kazancı olabileceğini düşündüğüm için o yüzden bu hamleyi oynayacağım. Şimdi ben kaleyi oynadıktan sonra onun güzel bir hamlesi var mı? Atını oynarsa mesela diyelim bağlantıyı kesti böyle. Vurup şah çekiyorum. Şahla alıyor. Hemen bunu buraya oynayalım. Bakalım hata mı değil mi? Kale F8 hataymış. At E6 en iyisiymiş. Hemen bakalım. Şimdi bir dakika. Bunu yediği zaman ne oluyor? Bunları mesela uzunca incelemek lazım. Gerçekten çok faydalı. Yaptığınız, düşündüğünüz hamlelerin hemen iyi mi, hata mı, kötü mü olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ben burada mesela şah çekeceğim. Şimdi atı D5'e almak büyük hataymış. At F6 en iyisiymiş rakip için. Şimdi ben buradan şah çekeceğim. Şimdi normalde burada bedava taş var aslında. Ben buradan şah çekerek alacağım. Şahı geldiği zaman buradan vezirle şah çekince bir şeyler çıkacağını düşünüyorum. Çünkü bu taşı şah çekerek aldığım için şu an boştaki taşı almıyorum. Rakip hamlesini yaptı. Burada ne istiyor diye bakalım. Buradan çatal yok. Buradan taş bedava. Buradan bedava taşımı istemiyor. Taşım korumalı. Buradan bir şahmat tehdidi var mı diye bakıyorum tabii her zaman. Rakibin şimdi rakibin maç içinde tabii ki bunun hata olduğunu kenarda yazmıyor bize. O yüzden biz görmemiz gerekiyor.
Piyonu aldı. Boşu boşuna taş verdi bize. Ama bunu şah çekerek aldığım için hem de şu an taş önde olduğum için taş değişme kuralını da uygulamış oluyorum. Taşları sadeleştiriyorum ki rakibe daha az fırsat vermek için. Şimdi kale ile kaleyi alayım. Şimdi rakip oynadığı zaman tahtada neler değişti? Bir daha bakıyorum mesela. Buradan bir şeyler olmuyor. Buradan bir şeyler olmuyor. At buradan bir şeyler yapamıyor. Rakip bir taşımızı istiyor mu diye bakıyorum mesela. Konum değiştikten sonra rakip bir taşımızı da istemiyor. Zaten şah çektik, kaleyi aldı. Herhangi bir sıkıntı yok. Buradan şah çekiyorum. Tekrar şah çekişlere bakayım. Şah çekiyorum. Fili kapatmak zorunda. Buradan şah çektiğim zaman vezirle yiyebiliyor mesela sonrasında. Sonrasında bir kazanç var mı diye bakıyorum. Buradan şah çekip kale kazanabiliyorum mesela bu cepte. Herhangi bir tehdit de yok benim için. Şimdi bu pozisyonda bir sürü kazanç var. Bedava atı alabiliyoruz. Buradan şah çekip kaleyi alabiliyoruz. Şimdi ama ben vezirle olan kazancı ilk önce görmek istiyorum. Çünkü burası biraz şahmata yakın geldi bana. Şah çektiğim zaman şah hiçbir yere oynayamıyor. Bunu iyice kontrol ediyorum. Buradan şah çektim. Fili kapattı. Buradan şah çektim. Aşağı kaçtı. Bu hamleyi çok merak ettim gerçekten. Çok uzun düşünmeyeceğim. Vezir F8 en iyisiymiş. Mesela bundan sonra buradan şah çekmek iyi mi acaba? Aşağı kaçtığı zaman bir şey var mı burada? Hamleyi oynayacağım. At F7 şah yine en iyisiymiş. O zaman burada bir kazanç var. Buradan şah çekebiliyorum mesela. Böyle basit şeyleri bile aslında zar zor hesaplayabiliyoruz yeri geliyor. Aslında benim bulmacı puanım fena değil ama çok zor hesaplıyorum. Bununla alakalı çok güzel bir yöntem keşfettim. İnşallah güzel bir çalışma oluşturabilirsem onu da sizle paylaşmak istiyorum. Buradan şah çekemiyoruz. Buradan şah çektiğimiz zaman ne oluyor? Hemen ona bir bakayım. Buradan şah çektiğim zaman buraya gelemiyor. Buraya gelirse ne oluyor? Buraya gelirse buradan tekrar şah çekiyorum. O bu atı alırsa buradan bir şeyler çıkıyor sanırım. Hemen bu hamleyi hızlıca bir deneyeyim. Tamam, bu hamle de en iyisiymiş mesela. Hı?
Birazcık izleyeyim mi?
Videodan izlersin babacığım. Yani şimdi benim dikkatim dağılmasın. Zaten zor anlatıyorum, tamam mı? Şimdi burada da en doğru hamleyi bulduk. Konum değişti. Şimdi amatör oyuncularda şöyle bir şey var. Bu bende de var. Oyun değiştiği zaman oyunun içine odaklandığımız zaman oyunun dışından bakamıyoruz ve doğru hamleyi göremiyoruz. Aslında çok profesyonel yaklaşmak lazım. Yani buz gibi olmaktan kastım bir yandan da oydu. Bunu her zaman çözülmesi gereken bir problem gibi düşünebilirsek ya belki faydası olabilir. Şimdi konum değişti mesela, tekrardan şah çekişlere bakıyorum. Buradan şah çeksem yiyor. Mesela çatal yapıp bunu alamıyorum. Başka şah çekişimiz var mı? Buradan şah çekebiliyorum. Yiyor. Yine bu da mantıklı değil. Şah çekiş, buradan şah çeksem yiyor. Başka şah çekişim de yok. Aslında bu filmi geliştirmiş olsaydım mesela buradan şah çekebiliyordum. Ne güzel.
Ama geliştirmedik yani. Çok mesela atağa odaklandık ama konumun kazanç olduğunu hissettiğim için atağa odaklandım. Şimdi buradaki taşı alalım bence. Yani güzel olduğunu düşünüyorum. Tamam, bu da en iyi hamleymiş mesela. En iyi hamleyi bulmuşuz. Tamam. Şimdi beklediğimiz an geldi herhalde. Buradan şah çekip vezirini alacağız rakibin. Bu hamleyi nasıl göreceğiz yani? Onu söyleyeyim. Şimdi ilk önce tekrardan konum değişti. Yine şah çekiş hamlelerine bakıyorum. Şah çektim 7. Bir taktik yok. Bütün taşların aktivitelerini kontrol ediyorum. Şimdi şah çekemiyorum. Buradan şah çektiğim zaman yiyor, ben yiyorum, o yiyor. Burada da bir kazanç yok. Vezirle şah çekişlere baktığıma göre şimdi diğer taşlara şah çekişlere bakıyorum. Buradan şah çekiş yok. Buradan yok. Buradan yok. Buradan yok. Tamam, bu iki taşı da eledik. Şimdi burada atımız var. Buradan şah çeksem vezirle yiyor. Ben tekrardan veziri yiyemiyorum. Burada bir kazanç göremedim. Hemen hızlıca bahsediyorum. Ondan sonra buradan şah çekiyorum. Yiyemiyor. Çünkü açmaz var. Buradan şah çektiğim zaman burada bir kazanç gördüm. Bu şat yöntemini sırasıyla düzgünce uyguladığımız zaman kazançları çok iyi bir şekilde görüyoruz. Şimdi ben buradan şah çekiyorum. Bu en iyi hamleymiş gördüğünüz gibi. Buradan da bu taşı alıyorum. Rakip alamadı. Şimdi rakip oynadığı zaman tekrardan ne istiyor diye bakıyorum. Yani çok üstün pozisyonda da olsak buna bakmamız gerekiyor. Rehavete girmememiz gerekiyor. Şimdi konum değişti. Rakip atımı istiyor. Ama ben şah çekersem atımı yiyemiyor. O yüzden ilk önce şah çekişlere bir daha bakıyorum. Şah çektiğim zaman mat oluyor. Gördüğünüz gibi.
Nereden şaştın?
Buradan şah çekince buradan şah çekemiyoruz. At var. Ben şah çekerek mesela file alıyorum. O atımızı yiyor. Ondan sonra burada bir kazanç var mı? Buradan şah çekemiyorum. Aslında buradan mat oluyor sandım ama at yiyor. Buradan şah çekemiyoruz. Başka nereden şah çekebiliyoruz? Buradan. Buradan şah çektiğimiz zaman hem bu atımız hem bu atımız istekte mesela şu anda. Pozisyonu öyle okumamız gerekiyor. Şimdi bu atımızı vezir koruyor. Vezirle başka yerden şah çekersek bu atımız gidiyor. O yüzden ben bu atımı kaçıyorum mesela. Şu anda mesela bu atımızı kaçmak mantıklı olabilir. Ama burada taş değişmek daha mantıklı geldi bana. Hızlıca oynayayım, videoyu çok uzatmayayım. Ben bunu yediğim zaman o bunu yiyor.
Oradan bir şeyler çıkartırız biz. Tamam, vezir hamlesi de en iyisiymiş. En iyisi düşünmeden oynamak herhalde. Kendimizde hamle hesaplama yöntemini kafamızda oturtursak en basit konumlarda bile kazançları kaçırmayız. Yani mesela bu kadar basit konumda bile bu kadar düşünülür mü diye düşünmeyin. Bu sistemi beynimizde oturtmamız gerekiyor yani. Hesap makinesi gibi hesap yapabileceğiz inşallah. Konum değişti. Şah buraya kaçtı. Şimdi yine ne istiyor diye bakacağız. Buradan piyonumuzu alabiliyor. Buradan atımızı alabiliyor mesela. Bundan sonra doğru hamleleri çok düşünmeyeceğim. Hızlıca oynayacağım. Atımızı alırsa alsın. Hemen şah çekip buradan kalesini alacağım rakibin. Oyunu bitirmeye çalışacağım. Bu hamle de iyiymiş. Şah çekerek alacağım. Tamam, bu hamle de en iyisiymiş. Buradan şah çekince ne oluyor? Ya düşünmeyeceğim diyorum ama yine de bakıyorum. Yine şah çekişlere bir bakalım buradan. Buradan şah çekemiyoruz. At koruyor maalesef. Buradan şah çektiğimiz zaman buraya kaçıyor. Buradan şah çeksek bunu yiyor. Neyse. Video uzamasın. Hemen ben kaleyi yiyorum burada. Bu da mükemmelmiş. At C7 şah en iyisiymiş ama. Şimdi benim oynadığımda 8 hamlede mat varmış. At C7'de 3 hamlede mat varmış. Hemen onu bir kontrol edelim. Tamam, bu daha demin söylediğim hamle zaten en iyisiymiş. Burada 3 hamlede mat varmış. Buradan şah çekiyoruz. Aşağı sıraya inemiyor. Buraya veya buraya kaçıyor. Büyük ihtimal doğru hamle bu. Buradan şah çekiyorum. Sonra buradan mat oluyor herhalde. Şimdi şurada da kaç hamlede mat olduğunu gösteriyor. Buradan şah çekiyorum. Ve şu an bir hamlede mat var. Bu taşımız korumalı. Buradan şah çektiğim zaman da mat oluyor. Ve oyun bitti. Umarım video faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İstediğiniz video fikirlerini de mutlaka bana yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Eğer videoları beğenerek izliyorsanız da like tuşuna basarsanız çok faydası olmuş oluyor. YouTube şöyle düşünüyor çünkü. Demek ki izleyenler bunu beğendi. Ben başkalarına da önerirsem onlar da izleyecek. Ben daha çok reklam göstereceğim diye düşünüyor. O yüzden like çok önemli. Ben çok istemeyi sevmiyorum ama istememiz gerekiyor yani maalesef. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.